Değerli anneler ve babalar, bebeğimizi büyütürken onların zihinsel gelişimini desteklemek adına bazı püf noktalar her zaman aklımızda olmalı. Bebeğinizi başka bebeklerle, çocuklarla karşılaştırmamanızı öneririm. Çünkü o bambaşka bir birey. Dünya nüfusunun milyarlarca olduğunu biliyoruz. Demek ki milyarlarca da farklı karakter ve kişilikler var. O nedenle bebeğinizi başkalarıyla karşılaştırmak gibi bir yanlışa düşmeyelim. Bebeğimizin gelişimini izlerken onların yapabildiklerini görelim ve bebeğimizden onları bekleyelim. Onları yapması için ortam yaratalım ve destekleyelim. Eğer bebeğimiz oturamıyorsa ve oturmak da istemiyorsa onu zorla oturtmaya çalıştırmayalım. Ama bebeğimiz oturmak, doğrulmak istiyorsa, ki çoğunlukla bunu dördüncü, beşinci aydan itibaren yapmak isterler. Bebeklerin çoğu altı aylık, yedi aylık oturur ama bazısı dokuz aya kadar gecikebilir oturması. İşte neyi ne zaman istediğini anlayalım ki ona göre destekleyelim. Yoksa bebeklerde veya çocuklarda gelişimsel olarak zorlarsak isteksizliğe neden olabiliriz. Yapabildiklerini görmez, kendi hallerine bırakırsak da gelişmelerindeki o aşamaları geciktirmiş oluruz.